Merhaba. Dün için bir savunma da yapamayacak mıyım?
Ozan gerçekten ilgilenmiyorum. Yani oğlan çocuklarının arada hormonlarına yenik düşüp işte birbirine horozlanması diye okudum. Makyözü gönderdin değil mi?
Evet. Sadece 5 dakikalığına. Derdimi anlatacak bir 5 dakikam olsun istedim. Zeynep, bak. Yani yaptığım hiçbir şeyi mazur gör diye değil. Ama ben böyle dayanamıyorum. Zeynep. Yani sevilmediğini hissetmek, yedekte tutulmak çok, çok zor. Çok zor. Sen bunu bilemezsin. Sen hep birilerinin biriciği olmuşsun. Babanın, dedenin, Sitare'nin. Da adını anmak bile istemediğim o Robocop kılıklı herifin bile. Ama ben hiç kimsenin biriciği olmadım. Sen bunu en başından beri gördün. Benim kim olduğumu gördün. Sen bunu yüzüme vurdukça ben hırçınlaştım. Ama haklıydın. Haklısın. Ben yalnızlaştıkça yalnızlaştım ve artık kaçamıyorum. Bütün bu öfkem, bütün bu hırçınlığım, bu tavırlarımın hepsi de bundan. Hepsi yalnızlıktan aslında. Yalnızlık paylaşılmıyormuş. Ama ben paylaşmak istiyorum. Adı da yalnızlık olmasın. Başka bir şeye dönüşsün istiyorum.
Bak bugüne kadar bizi herkes yakıştırdı. Hep başkaları yakıştırdı. Ama ben sen seç istiyorum. Beni seç istiyorum.
Bütün gece bu tiradı mı prova ettin?
Öyle gibi mi oldu?
Bak Ozan, ben seni gerçekten kırmak istemiyorum. Zaten kırsam da ne yapabilirsin, değil mi? Ağzını açıp tek kelime edemezsin. Ama şunu anla lütfen. Ben kimseyi seçmek zorunda değilim. Ben kendimden başka kimseyi seçmek istemiyorum. Bu bir iş. Ve ben Sitare Hanım'a borçluyum. Bu yüzden o borç kapanana kadar sadece işimi yapmak istiyorum. Ne olur zorlaştırma bunu, olur mu? Çünkü her şey seninle ilgili değil bu hayatta.
Zeynep Hanım'ın hazırlığı tamam mı?
Ozan Bey 5 dakika yalnız kalmak istedi.
Ben de böyle kaldım iyi mi? Ya dizlerimin üstüne çöktüğüme de pek değmedi. Ben kalkayım artık.
Pardon.
Hadi kalk sen de fazla acındırma kendini.
Seni rahatsız mı ediyordu Zeynep? Bir durum mu var?
<laughs> Şu tavırlara bak ya. Sen bizi rahatsız ediyorsun.
Gerçekten mi? Yani bu mu gerçekten? Çocuk musunuz siz ya? Lütfen şu egolarınız söndüğünde bana haber verin. Çünkü ben bu şekilde çekim yapmak istemiyorum.
Beni de kendin gibi maymun ettin.
Beğenmiyorsan kov. Patronsun ya. Ha kovamıyorsan, bana mecbursan o zaman bu tavırları bırakmanı öneririm.
Zeynep.
Efendim?
Az önce içeride sergilediğim tavrı yanlış anlamanı istemem.
Nasıl yanlış mesela?
Yani kıskançlık gibi. Öyle...
Doruk. Ben sana bir şey soracağım. Senin ajanstaki konumunla ilgili bir sıkıntın yok değil mi?
Nasıl yani?
Diyorum ki istediğin pozisyondasın. Tamam, Sitare Hanım'la arada çekişmeleriniz oluyor. Ama buradaki pozisyonla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yerin sağlam herhalde burada değil mi? Kimse seni göndermeye çalışmıyor. Hatta buradaki yerin o kadar sağlam ki sen insanları gönderiyorsun. Sen daha ne istiyorsun? Ha? Bırak artık beni ya. Kendi kafanın içinde nasıl bir savaş olduğunu düşünüyorsan artık... Ben senin bir silahın ya da piyonun olmak istemiyorum. Beni artık sal ya.
Peki salayım. Sabah baban aramıştı. Demişti ki Zeynom çok dertli, üzgün. Onun yüzünü güldürür müsün demişti. Ama geldim gördüm ki bana gerek kalmamış. Artık Ozan'ın marifeti herhalde. Kendine gelmişsin.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Benim demek istediğim şey açık değil mi zaten Zeynep? Asıl sen ne demek istiyorsun? Yok savaş, piyon, pozisyon. Ben anlayamıyorum artık seni. Benim tanıdığım Zeynep'e ne oldu?
Oğlum, kız Sitare'nin yalanını patlatırsa Sitare ile beraber ben de yanarım.
Çok iyi ya. Patron hiçbir şeyi anlamamış öyle mi? Tamam. Ben anlatayım o zaman sana.
Doruk o gün baş başa kalın diye stüdyoyu boşalttı değil mi? Hayatımda değilsin ama aklımdasın dedi. Sonra şak. Sence ben orada değilsem bütün bu ayrıntıları nereden biliyor olabilirim?
Mesela sen o yılbaşı çekiminden...
Arkadaşlar, Doruk Bey, Zeynep Hanım. Yani bir nerede olduğunuzu hatırlatmak isterim. Sosyal medyanın göbeğindesiniz. Yani burada konuştuğunuz her şey bütün ülkenin ağzına sakız olabilir. 2 saat kaç oldu? İşimiz gücümüz yok mu bizim? Daha mekan açılışına gideceğiz. Hadi yani. Çok işimiz var. Ben mi hatırlatacağım bunları size?
Ozan bence çok doğru söylüyor.
Bunu sonra konuşacağız. Ama şimdi işimizin başına geçelim artık. Her şeyin bir sırası var.
Şimdi Kadir'e ne diyeceğiz biz baba?
Ne diyeceğiz? Diyecek bir şey kaldı mı kızım?
Vallahi o kadın kendini sağlama almadan Zeynep'e hiçbir şey anlatamaz. Yani o yüzden de Kadir'e güveniyor.
Hey.
Ya Nimet ya, gelen giden yok. Neredeler ya? Gelmiyorlar bir türlü, niye?
Allah aşkına Kadir abi bana doğruyu söyle. Sen biliyorsun değil mi nereye gittiklerini?
Yani ne diyeyim ki şimdi ben? Bilebilirim de, bilmeyebilirim de. Öyle yani.
<laughs> Ya Allah aşkına bir dakika felsefe yapmayı bırak ya. Öleceğim meraktan diyorum sana ya.
Ölme ya, meraktan ölür mü insan? Çatlar bir kere ya. Ha, geldiler, koş.
Vallahi mı?
Baba, Türkan. Gördünüz değil mi Melek'imi? He? He? Gördünüz değil mi Melek?
Şöyle içeride konuşalım, azıcık sabret.
Tamam, hadi koş.
Hadi, hadi, hadi.
Yürü.
Aa, hayırdır İsmail Bey? Ya biz tutamadık Kadir'i bir türlü. Sabahtan beri duramadı yerinde. Nereden böyle?
Hayırdır, hayır.
Ya hiç kaçar gibi gittiler ya.
Evet, var bir şey işte, var. Hayırlısı diyelim. Gel. Gel ben sana çay koyayım bir tane.
<laughs> Bak, babişko, benim melekimle konuştunuz değil mi? Anlaştınız değil mi? Ha? Hı? Tatlı tatlı konuştunuz değil mi? Tatlı yiyip de tatlı konuştunuz mu?
<laughs> Konuştuk, çok tatlıydı.
Oh, tatlıdır. Benim melekim tabii çok tatlıdır, hem de var ya şekerpare gibidir. Şerbeti bol, böyle şöbiyet gibi.
Kadir biraz sus. Biraz sus da beni dinle oğlum.
Baba. Baba ben anlıyorum ne olur. Eskisi gibi deme ne olur tamam mı? Lütfen bak baba bak melekim geldi ya. Beni buldu bizi yani. Ne olmuş biliyor musun? O bizi çok aramış biliyor musun baba ya? O kadar çok aramış ki hem de mahvolmuş, perişanlar olmuş. Onun babası izin vermemiş meğerse. Şey yapmış bulmasına bizi meğerse baba biliyor musun sen?
Kadir, bir sus da babamı dinle.
Dinliyorum ben babama hep sözünü dinlerim ki. Ama
Kadir, o kadını unutacaksın.
baba yapamam.
Oğlum bak, biz bugüne kadar onsuz yaşadık. Gül gibi yaşadık. Huzur içinde yaşadık. O kadının bize, bizim o kadına ihtiyacımız yok. Ne senin ne de Zeynep'in.
Baba deme öyle baba. Var bir kere benim. Benim var baba. Melekime benim var. Ben hani ben çocuk değildim. Hem öyle diyordum bana Fevzi deyince. Benim de var. Bir kere insanın annesine ihtiyacı olmaz mı ki ya? Zeyno'mun var ihtiyacı, benim de var Melekime. Bana yapmayın bunu ne olur.
Kadir! Kadir bak, oğlum benim lafımı ikiletme. Tamam mı? Bak sen bana burada bir söz vereceksin. O kadını bir daha görmeyeceksin.
Baba bana yapma böyle.
Kadir, Kadir o kadını bir daha görmeyeceğine söz vereceksin.
Ama ben ömrüm boyunca onu bekledim. Kaybedemem ki ben. Nasıl kaybedeyim şimdiki? Biraz da benim yerime koyun ya kendinizi ya. Ya ben veremem baba. Veremem ben. Tamam mı? Vermiyorum tamam mı? Veremiyorum çünkü. Vermiyorum. Veremiyorum. Veremiyorum. Vermiyorum tamam mı? Vermiyorum. Vermeyeceğim. Peşimden de gelmeyin ha.
Kadir!
Vermiyorum. Kapıyı da vuracağım. Allah Allah ya. Bana pembe olmayan, ya pembe olma, pembe olmayan yalan söyle diyorlar bana ya. Allah Allah böyle söz verilir mi, ben nasıl vereceğim? Ben mi?
Bırak. Bırak. Bırak bir nefes alsın. Düşünsün biraz. Başka çaresi yok zaten bu işin. Ya lafımıza gelecek ya da zaten biz mahvolmuşuz.
Sitare Hanım'ın böyle bazı hamleleri olacak. Tabii siz bunları benden bilmiyorsunuz. Değil mi Melek Hanım?
Korkma, avantanı kaybetmezsin Fevzi'cim. Zaten hepsi Sitare'nin cebinden çıkıyor. Gerekirse fazla ödetirim. Canı yansın.
Bravo Melek Hanım. Çok doğru yerden yaklaştınız.
Hanımın mı arıyor? Hala bilmiyor değil mi benim şoförüm olduğunu? Öğrendiğinde yüzündeki ifadeyi görmeyi çok isterim.
Yo yo. Hem bilmiyor hem de arayan Türkan değil. Kadir.
Ver bana, ver ver ver. Kadir?
Alo, alo. Alo. Allah Allah Fevzi ne oldu sesine ya?
Kadir ben Melek.
Vah! Melek sen misin?
Fevzi seni aradığını söyleyince hemen telefonu aldım.
Tamam çok çok iyi etmişsin bence de çok iyi. Zaten Melek bak çok önemli kararlarım var tamam mı? Şimdi ben de zaten Fevzi'yi arayacaktım diyecektim ki Fevzi Melek'i aynı yerde aynı zamanda gibi diyecektim. Yani aynı yere getirir misin ama tek başına ha. Yanında kimse olmasın. Benim ona söyleyecek çok özel kararlarım var. Bazı şeyler planladım da bizimle ilgili. Onu ben anlatacaktım sana. Olabilir mi? Gelebilirsin değil mi?
Gelirim tabii Kadir. Tabii ki gelirim. Benim de seninle konuşmak istediğim şeyler vardı zaten. Süper zamanlama.
Tamam, tamam zaman değerli. Çok, o zaman ben şimdi yürümeye başlıyorum tamam mı? Ben yürüyorum bilakis oraya doğru ben yoldayım. Yoldayım ben. Tamam.
Kadir'e gidiyoruz. Aynı yere.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi bakalım.
Kadir o kadını bir daha görmeyeceğine söz vereceksin.
Vermiyorum, vermiyorum. Karışmayın benim işlerime ya. Yani bana yalanlar attırıyorlar ya pembe pembe. Çarpılacağım ya. Büyümeye başladı. Ben kararlarımı uygulayacağım. Ben...
Kadir.
Aa!
Ben geldim.
Hoş geldin ya. Hoş geldin ya. Oh, ne güzel geldin ya. Oh ne güzel kokuyorsun. Çok güzel. İçim böyle var ya bir böyle pır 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 oluyor. Serçe kuşu gibi. Oh ya biraz üstüme bulaştırayım. <laughs> Zeynep'e söyleyeyim de bana senin parfümden alsın. Yastığıma sıkarım değil mi?
Kadir. Babanlarla konuştun herhalde.
Evet ne yazık ki ben konuşmak zorunda kaldım. Ben ne yapsaydım ki değil mi? Konuştum. Evet.
Çok üzdüler mi seni?
Evet. Çok üzdüler. Peki seni de mi üzdüler mi yani? Seni de mi?
Beni de çok üzdüler Kadir.
Ah ah tüh ya, ama ben ne yapsaydım ki ben? Babam söylemek, konuşmak zorundaydım ki ben ya. Ben ne yapabilirdim sen söyle ben.
Yo, senin yapabileceğin hiçbir şey yok Kadir. Baba bu. Baba sözünden çıkılır mı hiç? Bak benim babam yanımda olsa ben hiç onun sözünden çıkar mıydım?
Doğru, Allah rahmet eylesin ama Asaf amca bizi sana gördürtmedi ya bir de ya. Ben var ya baba, ilk defa babamın lafından sokağa çıkıyorum, dışarı çıkıyorum yani.
Belli bir noktadan sonra artık kendi kaderimizi kendimiz belirlemeliyiz.
Gerçekten de mi? Kendimiz mi çizelim peki? Peki ben nasıl yol çizebilirim? Çünkü hani ben hani nasıl olacak peki? Ben hani normal değilim ya birazcık.
Kadir, sen yalnız değilsin ki.
Değilim değil mi?
Ben varım, Zeyno var.
<laughs> Evet ya, sen de varsın, bizim bir de evimiz falan da olursa var ya, değme yanında çarşı kebabı.
Kadir, bir daha bizi ayırmalarına izin veremeyiz.
<laughs>
Bizim adımıza karar vermelerine izin veremeyiz. Bunu bir kere yaptılar. Bir daha izin vermeyeceğiz değil mi?
Aslı yapmamalılar.
Zeyno'yu, beni, seni bir daha ayırmalarına izin vermeyeceğiz. Ben dayanamam buna.
Evet ya, değil mi? Ben kapıyı salsam sen açsan değil mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok bir kere daha sarılabilir miyiz? Ya ne güzel oluyor biliyor musun? Böyle seni görünce böyle hani ilkbaharda yağmur yağıyor ya, sonra toprak kokuyor her yer. Ben öyle koku hissediyorum sana sarılınca. Oh ne güzel kokuyorsun.
Vallahi ne biz bir şey yapabiliriz ne Sitare Hanım. Bu kadın bizim Kadir'i oyuncağı yapar. Biz de böyle aval aval bakarız. Ah be Kadir'im, ah be oğlum ya.
Efendim Ozan.
Zeynep'e ne söyledin tam olarak?
Niye? Ne oldu ki?
Hiç uzun zamandır olmadığı kadar yumuşaktı bana karşı. Çok gerçekti yani. Her ne dediysen işe yaramış yani.
Sevindim.
Bak, birlikteyken önümüzde hiçbir şey duramıyor. Aynı eski günlerdeki gibi. Özlemiyor musun? Ben arada çok özlüyorum.
<laughs> Çok. Güldürme beni.
Sen iste, ben seni hep güldürürüm. Ne zaman istersen.
Telefonun diğer ucunda şu meşhur esas sevgili.
Ay nerede bu telefon ya? Ay Allah.
Bir şey mi oldu?
Ay telefonumu bulamıyorum ya. Gördün mü?
Yo.
Ay Ozan senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Telefonundan kendim çaldırabilir miyim be?
Tabii. Yani ben de çaldırırdım ama numaran yok.
Aa, bak gücendim vallahi. Neyse bu vesileyle kaydederim artık.
Vay. Vay kanka nasılsın?
Olur ya, iyi olur.
Ben geçen çekimini gördüm, çok iyiydi.
Daha çok işin var mı?
Biraz daha şu maili göndermem lazım.
Tamam, ben beklerim seni.
Keyfin yerinde. Bir şey olmuş.
Bravo. Beni tanıyorsun sen artık.
Paylaşmak ister misin?
Senin de bildiğin bir şeyi öğrendim diyelim.
Neymiş o?
Ozan ve Sitare. Ah, İşte tam bu bakış, tam da bunu bekliyordum.
Beni ilgilendiren bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Ha, beni de daha çok öğrendiğim bu bilginin hazzı keyiflendiriyor. Düşünsene, bomba gibi bir dedikodu. Kimsenin haberi yok ve sen biliyorsun. Ah, işte bunun hazzını hiçbir şeye değişmem.